Herkese merhaba arkadaşlar, Anka Games kanalına hoş geldiniz. FIFA Online'da yepyeni bir promosyon kodumuz var. Şuraya envanterler kısmına girelim. Hiçbir şey yok. Öğeler kısmımızda birikenler var. Bunları açılışını yapacağız zaten birazdan videonun sonunda. Şu anda görmediğin, olmadığını görüyorsunuz. Kodu uyguladıktan sonra arkadaşlar ee, hangilerinin alabileceğimizi göreceğiz. Şimdi birçok kod var arkadaşlar. Çalışıyor. Bazıları tabii çalışması durduruldu. Bunları açıklama kısmına yazıyorum. Bu sayfaya da açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Nereden gireceğinize. Açıklama kısmında var arkadaşlar. Oradan indiriyorsunuz. Ve birçoğunuz yazıyor lütfen işte açıklama kısmına yazın direkt kodları diye. Ben şöyle bir karar aldım. Şimdi oradan da indirmeniz gerekiyor ki arkadaşlar. E, yaptığımıza uğraştığımıza değsin. Şimdi e, burada en son kodu sizler için paylaşacağım. Hatta hemen paylaşayım. Yeni gelen kodumuz bu arkadaşlar. F sıfır dört Sahur seksen bir diye arkadaşlar. Kodu da uygulayalım hemen. Şu anda başarıyla etkinleştirildi. Daha ilk defa sizinle yapıyorum. Başarıyla etkinleştirildi diyor. Şimdi buradan çıkıp tekrar girdiğimizde hangilerinin geldiğini görelim. Gördüğünüz üzere şanslı para geldi. iki ile yirmi milyon arası doksan birlik bir oyuncu alabiliyoruz ve doksan dörtlük oyuncu alabiliyoruz arkadaşlar. Bir tane de V I P verdi. Bunlardan birisi. Bunlardan birisini beş taneydi altıya çıktı. Bunları şu anda verdi arkadaşlar. Bu kod ve birçok kod var. Birçok koda nasıl ulaşıyorsunuz arkadaşlar? Açıklama kısmında daha önce yüklediğim, uyguladığım kodları e, oradan indirerek ulaşabilirsiniz. Bari burada anlayışlı olalım arkadaşlar. İndirmeyecek olsanız bile tıklayıp o e, dosyayı, ufak bir dosya on megabaytlık zaten. E, faydalı bulduysanız bu videoyu sizler de ricam tabii ki tıklayıp indirmeniz, bilseniz dahi, ama bakarsınız arasında bilmediğiniz kodlar vardır. O kodlarda da birçoğu zaten çalışıyor. Deneyerek e, ekleme yaparsınız. Hangisinin hangi kodunu ne getirdiğini bilmeniz için benim gibi bu öğeler kısmını temizleyin. Envanterler kısmını. Sonra kodu uygulayın, girin çıkın. Hangilerinin size geldiğini anlarsınız. Şimdi şunların hepsini alalım. Açılış, paket açılışı yapalım sizlerle birlikte.
Birçok kodumuz var. Oyuncumuz var daha doğrusu, kartımız. Şu şanslı paraları hızlıca kullanalım. Bakalım şansımız iyi mi? Uf, iki ile yirmi milyon arasıydı. yirmi milyonu tamamen kapattık. Genelde böyle bir şansımız pek olmuyor. Bu oyuncuları açmıyorum. Yer doldurmasın diye. Şurada bir şanslı para var. İki tane. İkisini birden açalım. Gördüğünüz üzere genelde öyle geliyordu. yedi tane var. Hepsini birden bir açalım. Toplamda iki milyon altı yüze ulaştık. Şu oyuncuları geçelim. Antrenör puanımız var. Şu anahtarları alalım. Bunlarla da kutu açıyoruz arkadaşlar. Şurada paramız var. Yıldız jetonları da önemli. Bunları maç yaptıkça, hedefleri tuttukça sahip oluyorsunuz. Koşturan oyuncu çıkartabilecek miyiz bakalım. Asıl amacımız zaten onlar. Bayağı da birikmiş arkadaşlar. yirmi milyon geldi buradan. Buradan on milyon paramız da artıyor. Şanslı parada bakalım, şansımızı deneyelim. iki milyon güzeldir. seksen. Şurada bir paramız var. Antrenör puanı. Şunu alalım, anahtarları. Dediğim gibi ilk kodu sizler için açık sundum. Yeni kod. Bilmeyenleriniz hemen ulaşsın. Ama diğer açıklama kısmından da indireceğiniz dosyada on beş milyon aldık bu arada. Orada da arkadaşlar yepyeni bir o kodlar var. Oradaki kodlarla yepyeni oyunculara sahip olacaksınız. Evet, artık oyunculara açılışa başlıyoruz. Şimdi doksan seksen sekiz var. Şunu bir deneyelim. Amacımız koşturan çıkartabilmek. seksen sekizlerde zor. doksan iki üzeri genelde koşturan yakalayabiliyoruz. Bunları yükseltme aşamasında kullanabileceğimiz oyuncular. Şu doksan biri deneyelim. Tabi buralardan koşturan oyuncu yakalamak efsane oluyor arkadaşlar. Kim geliyormuş? Boateng geldi. Şu doksan biri açalım.
Gene yürüyen. Sağ açık. beş milyon beş yüz. Lee Chang-yong. Şu doksanımız var. Multi. İki tane var hem de. Teker teker açalım. Belki buradan bir koşturan çıkartabilir miyiz? Biraz zor. Sağ bek geldi. O da iyi. doksan ikilik oyuncu geldi. Bir tane daha vardı. Onu da deneyelim. Evet, koşturan geldi. Genelde gelebiliyor. Hem de orta saha galiba. Evet, orta saha geldi. on numara geldi. Uf, doksan altılık Rui Costa. Süper bir oyuncu çıktı arkadaşlar. altmış bir milyon. Şu doksan birliği deneyelim. Gene yürüyen. N G'ler genelde koşan verebiliyor arkadaşlar. İyi oyuncular çıkabiliyor. Şu doksan iki iyi o. Bu da N G. Buradan da bir koşturan. Hadi. Yok. Çıkmadı. Orta saha gene fena değil. Şurada bir doksan bir var. Şampiyonlar Ligi. Buradan koşan gelebilir. Gelmedi şansımıza. Kaleci mi yoksa? Yok. Bir ara kalecilere abanmıştık. Ne geliyordu kaleci ya? Şakir geldi. O da güzel. Şu doksan ikiliyi zorlayalım. İki tane varmış bundan. Kramponlar da güzelmiş. Sol bek. Hadi bir tane daha açalım. Koştur aslanım. Koşmadı. Şansımıza. O Türk. Kim bu? Türkiye'den daha doğrusu. Ömer Toprak. Ömer Toprak geldi. Şurada doksan dörtlüğümüz kaldı. Şunları geçelim. Bu yetmiş bir var. Niye bu kadar az ya? U C L diyor. Bernardo. doksan üç, doksanlığı kullanalım. Bir doksan dörtten çıkabilir diye düşünüyorum. Bir koşturduğumuz bir oyuncu. Zirvemiz arkadaşlar. Onun videosuna da ulaşmışsınızdır. Ronaldinho çıktı. Görmeyenler belki yakın zamanda paylaşılacaktır. Şunu alalım. Seçelim abiciğim. Bunlardan bir tanesi artık. Ronaldo çıkarsa süper olur. Uuu, koşan geldi. Manchester City kim bu? Orta sahadan De Bruyne doksan, şey doksan ikilik on milyon. Güzel.
seksen dokuzu zorlayalım. Ronaldinho altı yüz milyonluk bir oyuncu açmayı başarmıştık arkadaşlar. Şu N G var bir tane daha. Rastgele bir oyuncu seçiyor. Bir koşturan hadi bakalım. Tüh. Koşturan olsaydı güzel olacaktı. Larson geldi. doksanlık var. Bayağı biriktirmişiz arkadaşlar. Oo, doksandan koşan çıkardık. Güzel. Kim geldi? Sol orta geldi. doksan dörtlük geldi. on iki milyon. Koke. Atletico oyuncusu Koke geldi. Sonrasında doksan üçlüğümüz var. Zirveye yaklaşıyoruz. Bir koşturan daha geldi. Defans mı bu? Stoper gibi gözüküyor. Evet, stoper geldi. doksan üçlük. Blank. Blank vardı zaten. Bundan daha iyi Blank vardı. doksan dokuzluk Blank'ımız var bizim. Şu doksan dört var. Bir de bu doksan dört var. Şuradan bir yoklayalım. Aa, yer kalmamış. İşte arkadaşlar çok oyuncu olunca da bu oluyor. Bunları hemen satışa koyalım. Fazla uğraşmayalım. İki oyuncu açacağız çünkü. Sonra ben ayarlarım orayı. Seni de bir açalım. Sen de koş aslanım. Evet, bu da koştu. Harika. Brezilyalı. Orta saha. Oo. Luis Gustavo. Güzel. Gustavo geldi. yirmi üç milyon. Burada bir doksan dörtlük daha var. Senden de koşan çıksın hadi bakalım. Yak. Bunda şansımız yokmuş. Tam doksan dörtlük geldi. Başka da bunlar açmayacağız. Düşük oyuncular. Sonra ben zaten açıyorum ufak ufak. Evet. Asıl videonun içeriği zaten promosyon koduydu arkadaşlar. Promosyon koduyla artık ilk yeni gelenlere açılış yapıyorum. Sonrasında gene yüklemek isterseniz denemediğiniz kodlar da çıkabilir. Açıklama kısmında olan dosyayı indirin ve oradaki kodları da yavaş yavaş uygulayın. Göreceksiniz ki birçok oyuncuya paraya sahip olacaksınız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.